Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün hava çok güzeldi. Bütün işleri şöyle bir kenara bıraktım. Bir mola vermek için dışarı çıktım. Ve kendimi Starbucks'ta buldum. Ne içsem diye düşünürken Frappuccino'yu denemek istedim. Daha önce denememiştim. İlk kez deneyecektim. Tadını çok merak ediyordum. Görüntüsü, o muhteşem görüntüsüne bayılıyordum zaten. Tadını merak ettiğim için hemen kendime ondan sipariş ettim. Ee, bahsedeyim biraz nasılmış tadı. Biraz ekşimsi, biraz vanilyalı, meyveli. Yani e, kötü değildi. Hepsini bitiremedim zaten, şu kadar kaldı. Ee, evet çok kötü değildi ama. Ha, bir daha alır mıyım? Almam. Çünkü evde kendim daha güzelini yapabilirim. Eğer isterseniz evde Starbucks Frappuccino nasıl yapılır? Bunun videosunu hazırlarım. Frappuccino'nun bardaktaki haline bayılıyorum. Rengarenk, çok güzel, pofur pofur. Gerçekten o görüntüsü zaten içme isteği ya da e, onu tatma isteği uyandırıyor. Ben de bu görüntüyü acaba slime'la verebilir miyim diye bardağımı atmadım. Eve geldim, yıkadım, temizledim. Slime malzemelerimi buraya hazırladım. Ve işte sizlerle birlikte unicorn renginde Starbucks Frappuccino yapmayı deneyeceğim. İşte malzemelerim bunlar. Normal çeşme suyum, mavi renkli ojem, yani mavi de olmayabilir. Ben yaban mersinin görünümü verebilmesi için mavi renk seçtim ama elimdeki renk bu tonlardaymış. Biraz, biraz daha koyu tonlu olmasını isterdim. Ama elimdeki oje buymuş. Bebek pudrası, borakslı suyum, işte bir bardak kullanacağım. Bu herhangi bir bardak da olabilir. Hatta kavanoz bile olur. Tıraş köpüğü ve üzerini süslemek için renkli yapıştırıcılarım var. Bunların yerine sim de kullanabiliriz. Ve bir de asıl malzemem tutkalım var. Su bazlı şeffaf tutkal kullanacağım. Bunun yerine beyaz tutkal da kullanabiliriz. Evet arkadaşlar, bütün malzemelerim hazır. Hemen yapmaya başlıyorum. Öncelikle tutkalın içine bir miktar su ekleyerek başlıyorum. İçine tıraş köpüğümü ekliyorum. Tutkal su ve tıraş köpüğünü iyice karıştırıyorum. Ve bu karışımın içine pudra ekliyorum. Ve şimdi boraks suyu zamanı. Evet, boraks suyumu da ekliyorum.
You seem ready to give up. Keep going, don't you stop. A little ain't enough, 'cause I ain't easy. So you wanna get to know me? I ain't gonna give you any help. Guess you're gonna have to show me. All of you.
İşte slime'ım hazır. Evet, slime'ı kaç renk renklendireceksem o kadar parçaya ayırıyorum. Bunu krema için ayırdım. Bunları da diğer renkler için. Şimdi renklendireceğim.
Tuning in with the crowd, putting all things aside.
Opening my eyes wide for the light. You're trying to own the night, but when it's all said and done, nothing is yours or mine in this light. Stretching upwards, aiming high, touching palms that touch the sky. Give it your all. Drop your control. Give it your all. Drop your control. Bow down and feel this ground. Everyone's pulse is pound, right along with the sound of the drums. Sensing each other's air.
Evet arkadaşlar, pembe ve mavi renk karıştırarak işte böyle yaban mersi rengini elde ettim. Hepsi birbirinden güzel, şahane slime'lar oldu. İşte bu yaban mersini slime'ım. İşte bu da limonlu.
High
Ve bu da kivili slime'ım.
palms that touch the
Ve bu da frambuazlı slime'ım.
Drop your control. Give it your all. Drop your control.
Bardağın içine ojeyle boyadım. Frappuccino için hazırladığım slime'ları artık bardağıma doldurabilirim. Arkadaşlar, hazırladığım slime'lar bardağımı doldurmadığı için aralarına daha önceden hazırladığım slime'lardan ekliyorum. İşte böyle. Frappuccino'm hazır arkadaşlar. Şimdi üzerine kremasını yapacağım.
This town's so lame, I'm feeling so wired. It's four A M, I'm not even tired. We're in your car, we can Drive away, oh yeah, yeah. We're almost there. I'm loving this feeling of something new. Just right what I needed. Take me there. We can drive away, oh yeah, yeah. Listen to the midnight radio.
Ve işte arkadaşlar Unicorn Starbucks Frappuccino'm böyle oldu. Beğendiniz mi? Ben çok beğendim arkadaşlar. Renkler tam olmasa da, yani soft renkler kullanmamız gerekiyordu ama benim kullandığım renkler biraz daha koyu oldu. Ama olsun, kivili, limonlu, frambuazlı, vanilyalı, vişneli, yaban mersinli ve sütlü kremasıyla harika bir frappuccino hazırladım. Umarım beğenmişsinizdir. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Videolarımı beğenmeyi ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene kadar sağlık, mutluluk, eğlenceyle kalın. Oyun oynayın, çocuk kalın. Hoşça kalın.
Oh yeah, yeah. Listen to the midnight radio.